Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da ekranda görmüş olduğunuz hata neden meydana geliyor ve bunu nasıl çözebiliriz sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Eğer bu hatayı alıyorsanız Windows güncel olmadığı için bu hatayı alabilirsiniz. Bazı kernel dosyaları henüz yerinde olmadığı için Discord kurulamıyor ve hata veriyor. Güncellemeden sonra bu hatadan kurtulabilirsiniz. Windows sürümünüzü ve Windows dosyalarını güncelleyerek bu hata mesajından, bu uzun hata mesajından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.